Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sümbül çiçeklerimi sizlere göstereceğim ve sümbül çiçekler nasıl bakılmalı, soğanlar ne zaman dikilmeli derseniz bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Sümbül soğanlarımı iki yıldır bahçeye dikiyorum ve bahçede hiç sökmedim. Yazın bıraktım ve şimdi Ocak ayındayız arkadaşlar. Ocağın on beş on altısı gibi böyle çıkmaya başladılar yeryüzüne. Nergizlerse daha erken çıkıyor. Diğer büyük uzun olanlar nergiz. Bu küçük görmüş olduklarınızda sümbül soğanlarım yeniden Ocak ayı içerisinde yeşeriyorlar. Bunlar e, sökmedim iki yıldır toprağında duruyor. Sadece burayı eşelemiyorum. Bahçeyi çapalarken sümbül soğanlarımızın olduğu yeri çapalama yapmıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduklarınızsa nergis soğanları. iki bin yirmi bir Kasım ayında babamı kaybetmiştik. Ben oradan babamın dikmiş olduğu nergis soğanları getirip dikmiştim bu saksıya. Onlar da çok güzel tutmuş durumdalar. Burada yine dal sümbülleri var. Tek dal, seyrek seyrek beş altı tane çiçek açanlar. Ama şu elimde tutmuş olduğumsa lilyum çiçeği. Bu da geçen yıl çiçek açtı. Çiçek açmış olan dalı şu an duruyor ve bahçede. Bunun da yine şöyle bir iki ay içerisinde soğanları toprak yüzeyine çıkacak. Yine görmüş olduğunuz gibi bunlar böyle ormandan getirilmiş olan nergizler. Komşumuz getirmişti bana bunları da. Bakın onlar da çıkmış durumdalar. Gayet güzeller. Farklı farklı saksılarda ben de şöyle baktığımda soğanlar görüyorum sizle birlikte. Soğanlar açık alanda, soğuk yerde durmaktan hoşlanıyorlar arkadaşlar. Serin yerde nergis, soğanlı bitkiler, kış çiçekleri biliyorsunuz ki kış çiçekleri soğuk yeri severler. Yağmur altında gayet güzel dayanıklı bir şekilde yaşarlar. Bakın burada var. Bu lale diye düşünüyorum. Lale de dikmiştim daha önceki yıllarda. Lale çıkmış burada bir adet de. Lale ile sümbül soğanı birbirine benzeyebiliyor. Onu ayrıştırma etmek zor oluyor ilk başta. Böyle bu e, sümbül soğanlarımız kışın yeşeriyor. E, böyle kışın ortaları ilkbahara yakın çiçekleniyor. Tam yaz böyle Nisan Mayıs ayı sonralarında da tohum yapıyor bu güzel çiçekler. Tohumlarını da alıp dikip çoğaltabiliyorsunuz. Yine bunların burada açıp tohum yapmış olduğu videolarını yine kanalımda bulabilirsiniz. Tohum da yapıyor bu güzellikler. Diktikten sonra düzenli bir şekilde sulama yapmanız yeterli. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yazın çok fazla su istemezler. Sadece kışın yağmur almayan bir yerde ise sulamasını yapın. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.